Anlat.
Ne o?
Bu cenaze.
Ne?
Cenaze bu.
Al.
Ne bu, mezar mı?
Ha.
Al.
Allah'ım bak hele bak. <laughs> Böyle mi yapıyorlar cenazeyi? Tahta koyuyorlar mı böyle?
Öküz müsün oğlum? Koymaz olurlar mı?
Ya ben ne bileyim sanki, Allah Allah. Kaç kere şey görmüşüm.
Tahtanın boyu kısa geliyor hocam.
Ne param mı istiyor? <laughs>
Al şunu koy, şunu koy.
Allah'ım bak hele nasıl yaptı ya.
Yok yok.
Şu ölü mü? <laughs> Ölü mü o?
Ha.
Oğlum ölüyü yıkadık mı?
Yıkadık yıkadık.
Pamuk?
Pamuklarda da kalıp götüne.
Pamuğu götüne tıktın mı? Tıktım. Şu da şey...
Ne o? O ne?
Oğlum ölü diriliyor lan. Ha onun da yine sapma taşı.
O da şey olacak.
Ne olacak?
Baş taşı.
Ha şey baş taşı. Şey yaz hani bir tane adam diyordu ya.
Şair olsaydım yazardım mezar taşına. Sağ olsaydım otururdum yarayın başına diye.
Ondan sonra
<clears throat>
inceden ne ufak yorlu ne gelmiş?
<laughs> Ooo, nerelere gittin sen kuzum? Tövbe yarabbim.
Boyu uzun oldu ama hocam.
Olsun, sıkıntı yok, nasıl olsa geliyor bana.
Al sayın hocam.
Hocam. Hocam.
Hocam sualim olacak, sorabilir miyim?
Dur oğlum ya. Cenaze şimdi kalkacak amına.
Öğle namazına mütakiben kaldıracağız değil mi?
Kaldırdık ya oğlum.
<laughs> Doğru kaldırdık ya, öğle namazı kılındı. Şey ezan okundu.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik amına koyayım.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun amına koyayım.
Haram olsun.
<laughs>
Çok pezevenkti. Milleti götüne batıp tutardı.
Ya kolay dökmeseydik var ya, üstüne de su dökerdik.
Ne yapacaktın?
Su dökerdik.
Şey var. Su buluruz.
Açık kalmayacak, kefen kirlenmeyecek arkadaşlar.
Bakkaldan alamam.
Ha.
Hı.
Herkes birer kürek atsın.
He, dur bir. Muammer abi at.
Dur oğlum dur lan.
<laughs> Kürek.
<laughs> Hadi.
Birer kürek arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dur ben de atacağım.
Arkadaki adamlar da kalsın.
Al sen de arkadaki adamların amına.
Arkadaki adamlar da alsın kardeşler.
Arkadaki adamlar da.
Heh.
Dur ben de atayım.
Evet, cenazeyi gömüyoruz şu anda. Rabbim tahsilatını affetsin. Rabbim tahsilatını affetsin.
Amin. <laughs>
Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme
<laughs> Fatiha oku bari ya.
ve
Sübhaneke nedir?
Oğlum sapma taşıyla mı?
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina
Dur oğlum.
sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin.
Oğlum dur lan. Dur oğlum daha cenaze. Ha, hadi amin de.
Rahmetlinin adı neydi?
<laughs> Karabağlı Musa.
Ya Rabbi sen Karabağlı Musa'yı günahlarından bağışla.
Amin.
Kazığından diktik. Sen günahlarını affet.
Kaza oturmasın inşallah.
Amin.
Şuna ciğerayı da koy da arada içsin. Al arada öfkelenirsen içersin. Hortum var, hortum var.
Hortum kıbleye gelecek.
Ne? <clears throat> Ne olacak?
Kıbleye gelecek.
He.
Girmedi lan. Ya kafir ehli. <laughs>
Ya Musa, ya Musa.
Ben amına koyun Musa. Oo. Ey Musa, la tahsen neydi lan? Kalk diril. Kalk diril. Evet, tık ses geldi, evet. Melekler geldi, münker melekleri.
Suale başladılar.
Suale başladılar abi.
Çok üzgünüz. Kaybettik.
Saygıdeğer büyük reisimiz Vanetli'de çalışmakta olan Karabağlı Musa Hakkın rahmetine var. İlahe illallahu Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim.
Amin. Dua et gari. Rahmetlinin arkasında.
Ne
Ediver ya.
Rahmet.
Cemaat dua bekliyor hocam.
Rahmet. Hadi bakalım.
Ne la?
Amin.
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 Neydi lan nasıl? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vafanna ya Kerim, vafanna ya Rahim, vafanna kulana ekramin ekramine ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Allah'ım sen bu kabirde yatmakta olan Karabağlı Musa'yı varsa kabir azaplarını ref ve vef eyle.
Karabağlı Musa. Amin.
Kabir azabından, cehennem ateşinden muhafaza eyle.
Amin.
Yılanlardan.
Sırat-ı müstakimden bizleri ayırma Allah'ım. Senin kapından başka gidecek kapımız yok.
Amin.
Bizleri başka kapılara muhtaç eyleme ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Üç İhlas-ı Şerif, bir kulhu. Lillahi Fatiha.
Allahümme salli.
Allahümme salli ala. <laughs> Öyle lan.
Ulan kapatma da su dökeceğiz.
Amin.
Su dökeceğiz ki kapatma.
<laughs>
Evet, suluyoruz mezarımızı. Heh, suluyoruz. Hadi Musa, Allah'a ısmarladık.
Ya Musa, ya Musa.
Ebeğin amına koyayım Musa.